Muzaffer Şenduran. Muzaffer hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsın?
Sizi sormalı.
İyi, şimdi Çin'den minden gelmedin değil mi? Normal İstanbul'dan geldin.
Dün Amerika'daydım. Bugün dün geldim yine.
Hadi canım. Sen bir uçak firmasında çalışıyorsun yoksa
Uyudum hemen buraya. Yok, özel bir şirkette çalışıyorum.
özel uçak firması.
Evet. Yok. Şirketimiz bir firmayla ortak çalışıyor.
Evet. Niye bu kadar çok yurt dışına gidiyorsunuz?
Biz de oraya ya sürekli işlerimiz genelde orada oluyor.
Ha, yurt dışında.
Hı hı.
Ay, peki şimdi sen jetlag misin?
Yok. Artık olmuyorum.
Olmuyorsun. Niye giderken bir ilaç falan mı içiyorsun?
Yok, hiçbir şey içmiyorum. Artık uykum geldiği zaman uyuyorum. Uykum yoksa saat kaç olursa olsun ayaktayım.
Çok sık yurt dışına gidiyor. Geçen geldiğinde Çin'den gelmişti. Şimdi Amerika'dan gelmiş.
Evet.
Karlar eridi mi Amerika'da? Sen neredeydin tabii doğrusu?
Ben Washington'daydım.
Washington'da o kadar sert kar vardı.
17 dereceydi ama yine kar vardı.
Evet, şimdi Muzaffer'i hatırlayacağız. Gelmişti. Neydi senin yarışmada? Senin birincilik mi kazanmıştın?
Evet, MasterChef'te.
MasterChef'te, ay birden unuttum, aklıma gelmedi. MasterChef'te yarışmıştı biliyorsunuz. Çok güzel şeyler yapıyor şefimiz. Bugün bize harika bir şey yapacak. Özellikle yaz için bu bilgiyi saklayın. Şimdi patlıcan biraz pahalı mı bu ara patlıcan?
Artık yavaş yavaş ucuzlamaya başlıyor.
Her mevsim patlıcan var. Eskiden beklerdik ki yaz gelsin de patlıcan olsun diye. Evet. Sen hatırlamazsın o günleri ama <laughs> öyleydi yani, annene sor. <laughs> Şimdi ne yapıyorsun patlıcandan?
Bugün patlıcandan melanzane yapıyoruz. Zaten melanzane, ya isim olarak da güzel durduğu için esasında melanzane.
Melanzane.
Çünkü İtalyanca patlıcan demek.
Evet.
Yani.
Melanzane neye benziyor? Ne oluyor yani?
Bugün yapacağımız melanzane daha çok İmam Bayıldı'ya benziyor. Ama içindeki malzemelerimiz farklı.
Heh.
Bugün yine soğan, mantar, biraz ceviz kullanacağız. Bir de siyah zeytin.
Peki lazanya gibi bir şey mi?
Lazanya gibi bir şey değil, İmam Bayıldı tarzında bir şey.
Aa, çok merak ettim. Çok güzel. Evet, bayılırım patlıcanla pişmiş her ne yemek olursa olsun yerim. Hiç fark etmez.
Evet, ben de çiğ yiyebilsem çiğ yiyeceğim.
O kadar güzel, o kadar güzel.
Aynen. İlk önce patlıcanlarımızı yine İmam Bayıldı'da olduğu gibi ortadan ikiye kesiyoruz.
Hı.
Bununla beraber hemen arkaya doğru gidiyorum. Fırınımızı 200 dereceye ayarlıyorum.
Hı.
Daha sonra patlıcanlarımızı tuz, karabiber ve zeytinyağıyla biraz tatlandırdıktan sonra,
Bir İtalyan yemeği melanzane.
evet, bir İtalyan yemeği.
Yanlış söylemedim değil mi?
Doğru doğru.
Doğru söyledim. Evet.
Zeytinyağıyla ve tatlandıracağız. Ondan sonra bunları fırına atıyorum. Kızartmıyorum.
Bu da çok mantıklı, çok güzel.
Evet. Artık yani
Ben onu mesela hiçbir şey koyma, fırınlanmış haliyle bunu yerim.
evet.
O kadar güzel. İçine böyle kaşıkla.
Aslında
Çok güzel.
üstüne biraz sarımsak, domates, tuz, karabiber, fırın gerçekten yenilebilir.
Evet, tabii tabii.
Çok da güzel olur.
Ben yapıyorum. Floransa usulü patlıcanım var benim meşhur. Çok güzel oluyor. Tost makinesinde pişiriyorum.
Bunları
Daha önce yapmıştık burada değil mi Faruk? Çok güzel oluyor.
hemen yağlıyorum.
Evet.
Tepsimizi alıyoruz.
Tepsiye koyacaksın. Peki içini ayrıca mı hazırlıyorsun?
İçini ayrıca tavada hazırlıyorum. Daha sonra içini dolduruyorum ve hepsini beraber tekrardan fırınlıyorum.
Tamam. Güzel.
Melanzanemiz.
Kaç dakika?
Bu yaklaşık 12 dakika 200 derecede pişecek.
Dakika.
Ondan sonra malzemelerimiz zaten hazır pişmiş. Üstüne biraz kaşar peyniri koyduğumuz için sadece kaşarın renk almasını bekleyeceğiz.
Nasıl pişmiş? Ne yaptın malzemelere?
Ondan sonra birazdan tavada yapacağız.
Yapacağım.
Aynen.
O zaman onu koyalım, hemen girişelim öbür şeye. Bugün Yıldız Peçen var. Az sonra bizimle birlikte olacak. Lale yapacağız değil mi Yıldız Hanım? Lale yapımını gösterecek. Efendim dün yaptığımız kolyeye çok büyük ilgi var. Seyircilerimiz daha fazla anlamak istiyorlar. Aslında gösterdik. Dün videosunu da çektik fakat ben yükleyemedim. Çok büyükmüş, bir atölyeye uğrayamadım dün. Telefondan oraya aktaracağız, merak etmeyin. Onların hepsi yüklenecek. Nimet Hanım'ın atkısını da videosu var. Onu da yükleyeceğiz. Şimdi hafta sonu bunları hepsini yapacağız. Deryabaykal.com'a ve Kanal Türkiye'de arkadaşlarımız girecekler. Nimet Hanım'ın şeysi Kanal Türkiye girdi mi Ece? Arkadaşlar, reji. Atkısı bugün yüklenecek. Bugün yüklenecek, tamam. Evet.
Evet, tavamızı ilk önce birazcık tavamızı ısıtıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz tavamıza? Hızlı bir şekilde anlatalım.
Daha sonra birazcık zeytinyağı gezdireceğiz içinde. Çok az bir tereyağı koyacağız tat vermesi amaçlı.
Tamam.
Soğanlarımızı ağır ağır pişiriyoruz. Soğanımızı ben iki çeşit kestim. Bir tanesi burnuvaz dediğimiz bir teknik, fare dişi de diye geçiyor.
Evet.
Bir tanesi de jülyen ya da halk dilinde konuştuğumuz ay ay diye kestiğimiz.
Ay ay kestik. Evet. Yani iki farklı soğan kestin içine.
Evet, iki farklı. O da çeşitlilik olsun amaçlı.
Şimdi soğanını öldüreceksin.
Görüntü de güzel oluyor.
Sonra ne koyacaksın içine?
Ondan sonra mantarını koyacağım.
Mantar koyacaksın.
Biraz tereyağı atacağım. Siyah zeytinimizi koyacağız. Daha sonra sarımsak koymadım.
Sarımsak var mı bunun içinde? Koymadım.
Hı hı.
Güzel. Çok iyi bir fikir. Sonra patlıcanların içini böyle azıcık şey mi yapacaksın?
İçini birazcık çıkartacağım. Daha sonra bu malzememizle dolduracağız. Üstüne kaşarımızı koyuyoruz. Tekrardan fırınlıyoruz.
Olay. Olay. Neler yaptın? Şimdi patlıcanları azıcık zeytinyağı, biber, karabiber koyduk.
Evet.
Yarıya kestik, fırınladık. Güzelce o yumuşadı. Karnıyarık da biz artık hani kızartma yapmayalım istiyoruz.
Ekstradan bir yağ almanın bence bir anlamı yok.
Evet, bence de çok güzel oluyor.
Daha hafif oluyor.
Ben karnıyarık en sevdiğim yemeklerden bir tanesidir. Muzaffer Şenduran bizimle beraber efendim, yemekleri o yapıyor bugün. Şefimiz. İçini nasıl yaptın? Şimdi patlıcanlarımız eridi, karnıyarık gibi onu yaptık.
Evet.
İçini nasıl yapıyorsun?
Onları yaptım. İçine de biraz zeytinyağımı koydum. Daha sonra soğanlarımı düşük ateşte yapıyorum ki içindeki şekeri çıksın diye. Yemeğe ayrıyetten bir lezzet katıyor. Ondan sonra mantarımı koydum. Biraz tereyağı koydum.
Bu da güzel bir bilgi. Soğanı düşük ateşte yapınca ne oluyor?
Biraz daha şekerleniyor. İçindeki aromalar ortaya çıkıyor.
Güzel bilgi. Evet.
Ve daha güzel bir yumuşaklık elde ediyoruz.
Sonra
Ondan sonra mantarımı koydum. Biraz tereyağını koydum. İçine her zamanki gibi cevizimi koydum. Çünkü ben böyle yemeklerde ağzıma böyle kıtır kıtır bir şeyler gelmesi çok hoşuma gidiyor.
mantar koydun, ceviz koydun, zeytin koydun.
Mantar koydum. Zeytin koydum. Siyah zeytinimiz var.
Küçük küçük şurada siyah zeytinler var.
Evet. Daha sonra bunun içini açıyorum.
Sonra
Ondan sonra yaptığımız harcı patlıcanların içine dolduruyorum. Üstüne biraz kaşar peyniri yapıp daha sonra fırına. Melanzane.
Melanzane yaptık. Çok güzel. <laughs> Yani vallahi ben beğendim. Peki mantarı suya koyuyor musun, koymuyor musun?
Ben normalde mantarı siliyorum.
Siliyorsun.
Evet ama kültür
Evet, şefler öyle yapıyorlar.
mantarı biraz daha farklı yetiştiği için daha çok rutubetli ortamlarda suni bir şekilde yetiştirildiği için onların biraz daha yıkanıp limonlanıp daha sonra silinip üstündeki kabuğun alınması daha iyi oluyor.
Alınması lazım. Peki şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi izninizle bunu hemen fırına atıyorum.
Ha, fırına atılıyor. Ben atayım fırına. Sen hemen buradan devam et.
Evet.
Söylesin ikinci şeyi de.
Evet, tatlımızda bir tane yumurtanın bir yumurta.
Ne yapıyoruz?
Brownie kurabiye yapıyoruz bugün. O brownie'nin keke vermiş
Bu brownie'yi herkes çok zor diyorlar. Yani çikolatalı ne diyoruz buna? Brownie'nin Türkçe'de bir şeysi var mı?
ıslak kek.
Islak kek. Evet.
Islak kek yapacağız. Aslında zor olan hiçbir şey yok. Ne brownie, ne sufle. Sufle için biraz zor derler.
Sana öyle geliyor. Evet.
Aslında yapmaya başladıktan sonra hepsi çok kolaydır.
Bak bak bak, el çok güzel yalnız. Elin hareketi çok iyi. Evet.
Evet, yumurtamızı biraz şekerle beraber çırpacağız. Ondan sonra tereyağımızı ekleyeceğiz.
Hı hı.
Bir paket vanilyamız var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var.
Hı hı.
Aslında 4 bardak.
Ben gençken bunu yapmaya çok takıktım. Bayağı bir takardım bunu yapmaya. Bunu bir modası vardı Sibel, hatırlar mısın biz gençken bu? Yani yine gencim de hani daha gençken demek istiyorum.
Elimde var tarifi.
<laughs> O zamanlar çok modaydı. Bunu iyi yapan, efendim mayonezi iyi yapan falan böyle bir neyse bir şey.
Evet.
Yani ama güzeldir yani dağarcıkta bulunacak bir şey. Tereyağını koydun sonra.
Evet, tereyağını çırpacağız.
Bizim Cemal Usta bu çırpmalar konusunda Allah rahmet eylesin. Şimdi arkadaşı burada, rahmetli Cemal Usta'nın öğrencisi neydi arkadaşın ismi?
Allah rahmet eylesin. Benim Kutay. Kutay Tonk.
Kutay. Kutay burada. Bu çırpma konusunda çok takıktı Cemal Usta. Nasıl derdi? İçten dışa mı? Dışta. Efendim?
Fransız ismini koymadı. Blanche yapalım.
Blanche.
Blanche. Evet. Yani o çırpmalar, bu yumurtayı şeyi çırpmak çok önemli bir şey.
Evet, bundan sonraki aşamamızda biraz yağımızı ekliyoruz.
Şimdi yağ koydun.
Kakaomuz var.
Siz de gayet iyisiniz bu konuda.
Sana istersen bir brownie dersi vereyim. Ne dersin?
Vallahi iyi olur. Ben de benimmiş gibi her yerde yaparım.
<laughs> İyi. Benim çok güzel bir tarifim var. İnanılmaz güzel bir tarifim var. Eski bir yabancı şeyden tercüme edilmiş, Sibel biliyor. Biraz farklı.
Hı hı.
Ama çok güzel bir tarif. Sana yollayabilirim.
Tamam.
İstersen bir kere de onu yaparız. Şu an hatırlamıyorum yani, ne desen hatırlamıyorum.
Zaten tatlılarda gram gramaj da çok önemli olduğu için.
Gram gramaj. Şimdi söyleyelim. Bir yumurta koydun ki o ilginç.
Evet, bir yumurta koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, 125 gram tereyağımız var.
Evet.
Bir paket vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz var. 6 kaşık kakaomuz var. 3 su bardağı, 3,5-4 su bardağı civarında da un alacak içi.
Evet, güzel. Çok güzel. Çok güzel bir tarif. Çok güzel oluyor. Tepsiye ince mi yayarsın bunu? Nasıl koyarsın?
Değil, ben şekerpare gibi yapıyorum. Yuvarlak yuvarlak.
Evet. Nasıl pişiriyorsun onu?
Da onları fırında pişiriyorum.
Hayır, böyle şeye mi koyuyorsun şöyle şöyle, yoksa bir kaplar içinde mi yapıyorsun şekerpare gibi?
Yok yok, hepsini fırına elimle diziyorum.
Ha, kurabiye gibi olacak bu.
Kurabiye. Evet, bu brownie kurabiyesi.
Ha.
Yine yumuşak, ıslak kurabiye.
Bir de böyle şey olur, tepsiye böyle benim bildiğim şöyle tepsiye dizersin, sonra kare kare kesersin.
Evet, o brownie.
Ha, bu kurabiyesi.
Bu kurabiyesi.
Ha, anladım şimdi, çok güzel. Harika.
Hemen unumuzu ekliyoruz.
Ne kadar un koyuyorsun?
Yaklaşık 3-4 su bardağı.
Bakacaksın.
Ama ben her zaman temkinli gitmekten hoşlanıyorum.
Hı hı.
Yavaş yavaş gidiyorum. Alabildiği kadar.
Burada 4 su bardağı mı var?
Orada 4 su bardağı var.
4'ten daha azalacak galiba.
Yok, çok alacak. Daha bu hiçbir şey değil.
Alacak mı? Öyle mi?
Çünkü bu şekilde değil. Bayağı bir makarna hamurundan birazcık daha yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Bak. Aa, çok güzel oldu yalnız, kıvamı çok iyi oluyor.
Evet.
Güzel gidiyor. Evet, sen onları koyarken bunları sonra göreceğiz.
Bununla işimiz bitti.
Yönetmenim gösterir belki sen biraz tepsiye dizerken onları.
Hı hı. Tamam. Evet, brownie kurabiyelerimizi yaptık. Bu kurabiyeler 160 derecede 15 dakika pişecek. Daha sonra sıcak kurabiyemizi soğuk şerbetimize yedireceğiz. Daha sonra servise hazır duruma gelecek.
Bayağı bildiğimiz şerbet yaptın.
Evet, birebir. 2 bardak şekere 2 bardak su.
Süpersin.
Evet.
Şerbet çok güzel. Valla bravo. Ay çok güzel oldu bu, değil mi? Çok hoş. Şey yapardık eskiden, kek yapıp üstüne böyle şerbet dökerdik ya da kakaolu şeker böyle yapardık, su yapardık. Kakao ve şekerli su yapar, onu dökerdik. Uyduruktu tabii bizim yaptığımız.
Bu da çok şey değil yani. Hemen 2 dakikada yapabileceğiniz bir şey.
<laughs> Çok güzel bir tarif, tarifin. Şekerin ölçüsünü, üstünün şerbetini bir kere daha söyle.
Birebir. Yani 2 çay bardağı suysa 2 çay bardağı şeker.
Birebir. Süpersin. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Hanımlar çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Sizleri tekrar burada görmek istiyoruz. Yıldız Hanım sağ olun. Teşekkürler. İyi hafta sonları. Hafta sonunuz güzel geçsin.